Barcelona, Barcelona, Barcelona. Nasıl okunuyor lan? Benim durdu.
Ben, ben yorum yapabilirim.
Buyurun. La Sagrada Familia. Kısacası ga... Çocuk çok aldı.
Ama çok da bir şey yokmuş. Para tuzağı, kapitalizmin kölesi olmayın.
Dedi sen nereye geldik?
Sephora.
Sephora'nın kaydırağından kayacağız annemle beraber. Meşhur kaydırağından. Barcelona'nın galiba Nişantaşı'sı.
Merhaba.
Görebildin mi sonunda resmi? Annem bakıyor diyor ki hani diyor ben öpüşme resmi göremiyorum diyor.
Gerçekten göremiyorum.
Sen küçük küçük resimlere odaklanıyorsun. Büyük tabloya odaklan anne. Ne için iç kızım. Beylerin pati izlerine bakın. Çok güzel bir seyir yeri yapmışlar. Benim teknoloji tasarım ödevine benziyor. <laughs> Çok böyle gibi bir şey. Deniz kabuğu gibi.
Diğeri de mozaik ve çiçek işte. Bir de çıkarınca düşürmem inşallah.
Ev var ya o şey iPhone açarken düşüren çocuk.
Vallahi.
Nasıl? <laughs> Soğuk. Likör içti. Evet.
Aa, hepsini bir de fondip yapmış.
Değil mi? Görüşürüz. Bay bay.